Batmanlı çiftçiler ikinci ürün için kolları sıvadı. Ağırlıklı buğdaydan oluşan ilk hasadı tamamlayan üreticiler şimdi sebze yetiştiriyor.
Karnabahar, lahana, brokoli tarzı yeşillikler üretiyoruz burada. Çok kaliteli ürünler elde ediyoruz.
Çiftçiler Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nce hazırlanan, GAP Bölge Kalkınma İdaresi'nce finanse edilen projeyle ikinci ürüne kavuştu. yüz elli bir çiftçiye bir milyon dört yüz on dört bin sekiz yüz sekiz lira bütçeyle yüzde yetmiş hibeli sebze fidesi desteği sunuldu.
Bu projemiz ikinci ürün sebze yetiştiriciliğini geliştirme projesidir. Neden ikinci ürün? Çünkü Batman'da birinci ürün buğday, e, mercimek, e, nohut gibi ürünler e, Haziran ayında başlayan e, hasat serüveni Tem- Temmuz'da bitmektedir. Temmuz'dan sonra da arazi boş kalmaktadır. Ta bir sonraki e, buğday veya mercimek ekim sezonuna kadar, o da Kasım Aralık aylarındadır. Biz istedik ki bu aradaki boşluğu dolduralım. Böyle bir ikinci ürün sebze yetiştiriciliği geliştirme projesi ile Batman ilimizin ve çevre illerimizin e, sebze ihtiyacını karşılayalım, kışlık sebze ihtiyaçlarını hem çiftçimize katkı olsun hem de bölge insanına, bölge halkına e, gıda değeri yüksek olan bir ürün sunmuş olalım.
Proje kapsamında üç yüz dönüm alanda iki yüz elli bin lahana fidesi, üç yüz altmış bin karnabahar fidesi ve üç yüz elli beş bin marul tohumu toprakla buluştu.
üç yüz dönüm ekim alanı oluşturduk bu sene. Biz bu sene yirmi milyon T L civarında da bir gelir bekliyoruz bu ürünlerimizden ayrıca. Çiftçilerimize ek gelir sağlamış olacağız.
bir milyon dönüm tarım arazisi bulunan Batman, yüz kırk bin dönüm de sulanabilir araziye sahip.